Biz burada ilk önce bir spor kulübü kurduk.
Hı hı.
Çalı Spor diye.
Kaç senesinde oldu Ömer Dede bu?
1964 senesinde. Güreş karar verdik. Buna bakarsan. Sonra 70'te esnaf dernekleri kurduk. Kurduk da yaşatamadık. Hatta bilmem siz bilmezsiniz belki Kasım Önadım vardı. Esnaf Dernekleri Genel Başkanı Ankara'da. Bu Bağkur'u da çıkaran o adam. Bu adam söz verdi. Dedi ki bu Çal'da dernek namına Ziraat Bankası'nı kurduracağım dedi. Ziraat Bankası geldiler. Yer bakıyorlar. Bu Nilüfer'in ilçe olması Ziraat Bankası'nı oraya kaydırdı. Bizim Ziraat Bankası Nilüfer'e gitti. Yani bize esnaf derneklerine de Ziraat Bankası şubesi kuruluyordu. Ne yapacağız?
Çalı'nın kuruluşunda bu, yani belediyenin kuruluşunda nasıl şeylerle karşılaştınız, zorluklarla?
Belediyenin kuruluşunda çok şey oldu. Şimdi belediyenin kuruluşunda ben belediye olması için müracaat ettim. Bizim buranın eski muhtar, ihtiyar heyeti arkadaşlar, yani diyelim söz geçen arkadaşlar, biz dediler belediye istemiyoruz. Neden? Ya belediye oldu mu bir sokağa araba bırakamazsın. Bilmem ne çırpı bırakamazsın. Çöp bırakamazsın, şunu yapamazsın. İşte her şey şartlara bağlı falan. İstemiyoruz dediler. İstemiyoruz deyince iş yattı. Bundan sonra vali geldi buraya. Ben ismini unuttum adamın. İstanbul'a gitti, sonra bakan bile oldu. Velhasılı Baki Bey geldi, Vali Bey geldi. Böyle anlatıyoruz halk beraber. Bana dedi ki gel şöyle köşeye bakalım. Beraber oturalım, oturduk. Şimdi dedi sen söyle bakalım neyin var neyin yok. Vali Bey dedim. Belediye istiyoruz bir. Belediye olunca da yol istiyoruz, okul istiyoruz, su istiyoruz. Yani çok isteklerimiz var. Yok bir şeyimiz.
Dedi ki sen dedi bana gel. Ben dedi bu işin kolayına bakalım dedi. Velhasılı plebisit yaptırdı. Aynı seçim gibi oluyor. Vatandaş sandığı oy kullandı. <laughs> Asansörü çarptırdım deminden Bursa'dan gelip. Velhasılı <laughs>
Oylama sonucunda belediye olsun oyu mu çıktı çok fazla?
ya oyu olsun veya olmasın.
Hı hı.
500 bir de şimdi oylamaya gidenlere mani oluyorlar. Yani bak koca nahiyede 507 kişi katılmış. Yani korkmayanlar katılıyor. Adam ondan sözü geçiyordu o zaman ama tabii.
O zaman nüfus kaç? Nüfus kaç?
Nüfus o zaman 2500 falan.
Hmm.
Bayağı da kalabalıkmış.
Velhasılı plebist olunca 507'nin 500 kişisi olur dedi. O zaman onlar durduramadılar. Belediye oldu yani.
Yani.
Belediye oldu. Bak. Suyumuz yoktu. Suyu çeşmeden getiriyorduk. O da yeterli değil. Yolumuz yoktu. Okulumuz yoktu.
İyi oldu bak.
Sinemamız yoktu. Camimiz yoktu. Hamamımız yoktu. Ne diyeyim, ne diyeyim dedim. 3 derslikli nahiye merkezinde okul vardı. 3 derslikli. O da doğuda kişilere göre yapılmış kümbet gibi böyle. İşte belediye olunca bunlar sırayla mesela elektrik yoktu. Elektrik yoktu. Belediye binası yoktu. Velhasıl.